Selamlar, mutfağıma hoş geldiniz. Soğuk kış günlerinde çorbalar olmazsa olmazımız. Farklı çorba tarifleri denemeyi seviyorsanız bu çorba tam sizlik. Köz çorba hazırlayacağız. Közlenmiş sebzelerin lezzetiyle aşırı lezzetli bir çorba tarifi ortaya çıkıyor. E, dilerseniz fırında, dilerseniz benim gibi airfryer'da ve fırsatınız varsa odun ateşinde biberlerinizi, domateslerinizi közleyerek hazırlığınızı yapmaya başlayabilirsiniz. Çok kısa bir süre içerisinde sebzelerim közlendi. Şöyle hemen göstereyim. Kabuklarını soyacağım ve çorbayı hazırlamaya başlayacağım. Orta boy bir tencerenin içerisine bir dolu yemek kaşığı tereyağı alalım. Üzerine bir yemek kaşığı un ekleyerek unun kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Kanalımda farklı çorba tarifleri var. Arama kısmına Mucit Anne çorba tarifleri yazarak diğer tariflerime de ulaşabilirsiniz. Kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Biber salçası ya da domates salçası fark etmez ama biber salçası önceliğiniz olsun derim. Salçayla birlikte de kavuruyorum. Közlediğim sebzeleri irice doğradığım tencerenin içerisine aktarıyorum. Şöyle hemen sosuyla bir karıştıracağım. Bu arada kettle'da sıcak suyunuz hazır olsun. bir litre sıcak suya ihtiyacımız var. Sıcak suyunu da veriyorum. Bir taşım kaynasın. Bir sonraki aşamayla devam edelim. Bu aşamada el blenderına ihtiyacımız var. Pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar blender yardımıyla ezdiriyorum. Çorbanın kıvamı da şu şekilde ve muhteşem bir kokusu var.
Bu aşamada bir çay bardağı süt kullanacağım. Daha da lezzetlendiriyor ya da kullanmayabilirsiniz. Ve hatta bir çay bardağı krema da kullanırsanız lezzet patlamasını yakalamış olursunuz. Şöyle yeniden bir karıştırıyorum. Daha sonra isterseniz pul biber ilavesi yapabilirsiniz bu aşamada ve mutlaka tuz kullanalım. Şöyle hemen tuzunu da ekleyeceğim ve çorbam hazırlanmış olacak. Servis aşamasında bolca karabiber kullanmayı tercih ediyorum. Kıtır ekmek çok yakışır. Rendelenmiş kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Mucit Anne olarak beni tüm sosyal medya platformlarından takip etmeniz mümkün. Hoşça kalın.